Merhaba arkadaşlar, Ekim ayı Burç Tarot yorum videoları çekmeye devam ediyoruz ve Yay burcundayız arkadaşlar. Ama öncesinde kanalıma abone olup bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz sizlerden gelen soruları cevaplandırdığım soru cevap şeklindeki canlı yayınlarımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Benden bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımsa sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz yetmiş dört yirmi dört kırk altı numaralı WhatsApp hattından mesajla benimle iletişime geçebilirler. Evet sevgili yaylar, bu videonun katkıları nelerdir diyoruz ve Ekim ayında içinde bulunacağınız enerjileri belirlemek için, görmek için Enerji Kehanet destesinden üç kart alıyoruz bakalım. beşinci çakra, fırtına uyarısı ve dördüncü çakra. Evet, bu ay çakralarla ilgili durumlar söz konusu. Ee, daha önceki videolarımda da hatırlattığım gibi arkadaşlar, çakralar kartlarını iki şekilde alabiliriz. Ya pozitif, olumlu şekilde, eğer çakralarımız düzgün çalışıyorsa, dengeliyse, dengedeyse e, pozitif tarafını alabiliriz. Eğer ki çakraların bloke olduğu zamanki uyarılar ve belirtiler varsa çakralarımızı dengelemek için çalışmalar yapabiliriz. Bu şekilde almamız bizim için önemli. Evet, beşinci çakra, boğaz çakrası arkadaşlar. Hepimizin anlayacağı gibi iletişimle ilgilidir arkadaşlar. Boğaz çakrası sağlıklı çalıştığında kendini iyi ifade edip sağlıklı iletişim kurabiliriz. Gerçekliği temsil eden bu çakra arkadaşlar, daha doğrusu bu çakrayı bloke eden en önemli unsur yalandır. Bloke olduğunda kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Etrafınızdakilerin sizi anlamadığını düşünebilirsiniz veya siz onları anlamayabilirsiniz. Doğruları söylemekten çekinebilirsiniz. Gerçekten ne istediğinizi, neye ihtiyacınız olduğunu anlatabilmekte sıkıntı yaşayabilirsiniz. Fiziksel olaraksa ses kısıklığı, guatr, boyun, boğaz ve omuz ağrısı çekebiliriz arkadaşlar. Fırtına uyarısı. Şimdi fırtına uyarısı dediğimizde çok da korkmaya gerek yok. Bazen fırtınalar hayatımız için e, gereken şeylerdir. Şöyle bir fırtına e, yaşarız hayatımızda ve birdenbire böyle bir kasırga gelir. Hayatımızda gereksiz olan, bizi mutsuz eden, bizi aşağı çeken şeyleri aslında böyle bir silip süpürür arkadaşlar. Bir temizlik yaparız yani. Gerçi ben en azından öyle. Böyle bir fırtına çıktı mı hayatımda bazı şeyleri şöyle bir oturur düşünürüm. Gerçekten bu bana e, Ne katkıda bulunuyor? Ben ona nasıl bir katkıda bulunuyorum? Şöyle bir oturur düşünür, katkısı olmayan şeyleri hayatımda çıkarırım. Bu bencilce bir şey değil. Katkı derken illaki maddi anlamda da değil. Beni iyi hissettirmiyorsa, beni huzursuz ediyorsa, beni aşağı çekiyorsa o şeyin veya o kişinin, o durumun hayatımda durmasına veya o duruma tutunmak bizi daha da çok mutsuz edecek. O yüzden fırtınalar iyidir. Şimdi fırtınayı önceden görüp önlem alırsanız arkadaşlar bu fırtınadan çok daha sağlıklı ve güçlü çıkabileceğinizi de anlatan bir karttır. Dördüncü çakramız. Dedik ya çakralardan gidiyoruz sevgili yaylar. Tabii ki hepimizin anlayacağı gibi aşk, sevgi, şefkat ve neşeyle olan her şeyi temsil eder kalp çakrası. Sağlıklı çalıştığında kendimizi mutlu, huzurlu ve sevgi dolu hissederiz. Kalp çakrasını bloke eden enerji ise keder duygusudur arkadaşlar. Bloke olduğunda ikili ilişkilerde e, zorlanma yaşarız, reddedilme korkusu yaşarız. E, ondan sonra e, dramatik bir tavır içine gireriz. Duygusal açlık hissederiz. Aşırı sahiplenme, kıskançlık, bağımlılık e, ve değersiz hissetme duyguları yaşarız bloke olduğunda. Fiziksel olaraksa solunum yollarıyla ilgili sıkıntılar yaşayabiliriz. Eğer bloke olduysa akciğer hastalıkları ve yüksek tansiyon gibi sıkıntılar baş gösterebilir sevgili yaylar. Hadi bakalım iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacaklarınız nelermiş Ekim ayında? Teklifler, teklifler, sizi bir yoldan çıkarmaya çalışanlar sevgili yaylar. Maşallah maşallah. Şurası, burayı böyle bırakamayız. Neden böyle çıkmış bir bakalım. Hadi bakalım. İyi, güzel. Bir şeyleri yarım bırakmayı hiç sevmem arkadaşlar hayatımda. Hayatımda hep bir tamamlanmak ve bir işi yapma vardır. Oğlak Burcu yapacak bir şey yok. Evet, şeytan kartı çıktı sevgili yaylar. Ee, burada çalışan çalışmayan diye ayırmıyorum. Hepiniz için hayatınızda bir teklifle şöyle sizi raydan çıkarmaya çalışan böyle e, karizmatik, etkileyici bir e, birisi girebilir veya böyle bir teklifle birdenbire sizi şaşırtabilir. Şimdi evet, e, nasıl anlayacağız? Yani bu işin bizim için çok da hayırlı olmadığını nasıl anlayacağız? Çok da hayırlı değil zaten şeytan kartı. Şimdi bu işi şöyle anlayabiliriz arkadaşlar. Çalışın çalışmayın fark etmez. Size gerçekten işte Ortalama piyasa otuz bin lira verirken bu kişi derse ki size gel ben sana altmış bin lira kazanacağım bir iş yapalım. Ee, işte ya da beraber ortak şöyle bir işe girelim ee, gibi bir teklif olabilir. Ha, olamaz mı yüksek kazanç? Olur tabii ki olur ama burada bu kartın uyarısı bize, size gelen bu teklifin ne kadar e, yasal bir zemine oturduğunu araştırın der. Ne kadar sağlam bir teklif olduğunu araştırın. Eli kolu düşünün, taşının, bakın e, ne kadar ciddi, ne kadar yasal, ne kadar kurumsal, ondan sonra karar verin. Yani birdenbire heyecanlanıp ooo bu kadar yüksek bir işte meblağ ya da çok çok güzel şartları, olanakları var diye heyecana kapılmadan şöyle bir düzgünce araştırın, inceleyin, ondan sonra kabul edin, edeceksiniz der bu kart. Evet, böyle bir e, şeytanla açılış yaptık ama sonrası gayet güzel gidiyor. Gerçekten işinizde çalışan arkadaşlarımız için işinizin sağlamlaşacağı, işinizi, e, işinizde böyle nasıl diyeyim tecrübeleneceğiniz ve etrafınızdaki kişiler tarafından, iş yerinizdeki amirleriniz tarafından takdir göreceğiniz, hatta bir kısmınız için de böyle bir terfidir, sorumlulukların artma durumu söz konusu olabilir. Bazılarınız için arkadaşlar e, hemen ikinci hafta gibi bir haber gelebilir işle ilgili. İş haberi bekleyen arkadaşlarım için. Bir kısmınız arkadaşlar iş değişikliği yapabilirsiniz. İş değişikliği e, yapan arkadaşlarım olabileceği gibi bazılarınız işiniz için şehir değiştirebilirsiniz. Hatta yurt dışı seyahatleri yapabilirsiniz. Evet, bazı arkadaşlarımız e, kendi işini yapmayı düşünebilir, ortak iş yapma kararı alabilir. İki kişilik, yani ortak iki kişi bir iş yapabilirsiniz. E, bununla ilgili bir kararsızlığınız olabilir ama bu kararsızlık belli bir süre sonra geçecek diyebilirim sevgili arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız için e, bir konuda seçim yapmak zorunda kalmanız e, söz konusu. Yani e, iki iş arasında kalabilirsiniz. Hangi işi seçeyim? Yani bu çalışmayan arkadaşlarım için de tam iş arıyorken iki işten birden haber gelebilir. Hangisini seçeceğiniz konusunda kararsız kalabilirsiniz. Bazılarınız çalışırken başka bir iş teklifi gelebilir. Hangisini seçeceğiniz konusunda bir kararsızlık yaşayabilirsiniz. Bu kararsızlığın çok böyle uzamaması sizin için önemli.
Tavsiyelere kulak verin, etrafınızdaki kişilere evet bir sorun soruşturun ama en son yine kendi iç sesinize güvenerek bu kararı verin. Ee, gerçekten ayın sonunda işle ilgili çok istediğiniz şeyler olacak arkadaşlar. Değiştirmek isteyenler işini değiştirebilir veya bir kısmınız içinse iş yerinde, aynı iş yerinde farklı bir bölüme geçme durumunuz söz konusu olabilir. Bir terfi alma durumunuz olabilir arkadaşlar. Evet, şöyle toparlayacak olursak. Bir e, teklif var, çok büyük bir teklif, çok büyük bir fırsat gibi ama bu fırsatı değerlendirmeden önce iyice bir araştırmanız gerekiyor. Bununla ilgili bir uyarı geldi arkadaşlar. İş haberi bekleyen arkadaşlarım için ikinci hafta bekledikleri haberler gelecek. İşle ilgili e, destekleneceğiniz, amirleriniz tarafından takdir edileceğiniz bir ay olacak. Bazılarınız için bir iş değişikliği durumu söz konusu. Bir kısmınız içinse iş için şehir dışına gitme, yolculuk yapma, seyahat etme durumunda olabilirsiniz. Kendi işini yapacak olan arkadaşlarım var. Bununla ilgili bazı ufak tefek pürüzler çıkabilir ama bunu atlatacaksınız sevgili arkadaşlar. Şimdi aşklara bakalım. Evet sevgili Yay burcundaki arkadaşlarımızın Ekim ayında aşka dair... Aa, pardon ya, ben burada çok özür dilerim sevgili yaylar, çok çok özür dilerim. Destekleyici kartlarımızı açmamışım. Aa, öyle olur mu? Dilek kartlarınızı da hemen açalım. Çok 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 affedersiniz. İş için dilek kartlarınızı da açalım. Şimdi evet, hemen şöyle bakacak olursak bazı arkadaşlarım için özellikle burada e, dedik ya şeytan kartı vardı, e, onunla beraber yorumlayacağım üstteki kartlarla arkadaşlar, aklımda merak etmeyin. E, çok da o senkronize geldi aslında, uyumlu geldi. Evet, size böyle bir büyük teklif gelecek. O teklifle ilgili bir heyecanlanacaksınız ama ondan sonra böyle bir e, acabalara girip korku, içinizde bir korku şey yapacak, e, uyanacak ve gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Demek ki birçoğunuz bu teklifi reddedeceksiniz arkadaşlar. Altındaki ne denir buna? E, bir şey vardı, unuttum. Altındaki şeyi, e, olayı anlayacaksınız. Çok güzel bir e, deyim vardı ama gelmiyor.
Arkadaşlar. Evet, e, sonrası içinse e, birçoğunuz zaten e, amirlerinden takdir görecek demiştik. Ve burada da bilgelik çıktı arkadaşlar. Bir kısmınız gerçekten işinizin kurdu olmaya başlayacaksınız çalışan arkadaşlarım için. Başta belki bu işle ilgili tereddütleriniz vardı, acabalarınız vardı ama ilerleyen zaman zarfında hem amirlerinizden destek ve takdirle beraber gerçekten bir yükselme, bir kısmınız için de bir terfi alma durumunuz söz konusu. Şimdi e, bazı arkadaşlarımız için iş değişikliği gözükmüştü. Evet, gayet de güzel olacak bu iş değişikliği. Bir kısmınız için şehir değişikliği, hatta yolculuk durumu söz konusuydu. Yeni başlangıçlar bir kısmınız için arkadaşlar bu iş değişikliği ve e, şehir değişikliği aslında hayatını yeniden kurmada bir fırsat sağlayacak. Gayet de güzel olacak dedi kartlarımız. Bazılarınız arkadaşlar daha önceki çalıştıkları yerle ilgili e, bir haber alabilirler. Bazı bir e, bitmemiş işleriniz olabilir eski işinizle, eski iş yerinizle ilgili. Bunlarla ilgili bir yüzleşme, tekrar bir e, hesaplaşma durumları söz konusu olabilir. Evet, şimdi geldi sevgili yaylar aşka. Hadi bakalım. Şöyle baktığımızda ikizler, terazi, kova burcu veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızda etkili olabilir sevgili yaylar. Şimdi hayatında hiç kimse olmayan sevgili yaylar için bir kısmınız arkadaşlar böyle bir sosyal medyadan bir başlangıç yapma durumu söz konusu olabilir. Sosyal medyadan görüştüğünüz birileri varsa, merhabalaştığınız, başta belki bu kişiyle herhangi bir e, aşk düşünmediniz, ilişki düşünmediniz ama Ekim ayında konuşmalar sanki bu yöne doğru gitmekte sevgili arkadaşlar. Bir nasıl denir, uzak mesafe ilişkisi yaşama durumunuz söz konusu bazılarınız için. Evet, e, partnerleri olan arkadaşlarım için e, biraz böyle sıkıntılı bir süreç e, yaşayacaksınız. Geçmişte yaşamışsınız. Ekim ayında da bu biraz devam edecek arkadaşlar. E, bir kısmınızda Özellikle partneri olan arkadaşlarım, ciddi düşünen, evlilik yapmayı, işte bir yuva kurmayı düşünen, aynı eve çıkmayı düşünen arkadaşlarım için biraz maddi imkansızlıklar, sıkıntılar söz konusu olabilir. Ama Ekim ayında bu durumun biraz daha düzeleceği ve Ekim sonunda artık e, zamanı geldi diyor kartlar. İlahi sistemde zamanı geldi diyor. Kadersel bir dönemmiş bir araya gelmemeniz ve ya da aynı eve çıkmamanız, işte evlenmemeniz belli bir zamana bağlıymış. Belli bir bir şeylerin olmasına bağlıymış arkadaşlar ve artık zamanı geldi. Ekim ayı sonunda e, birçoğunuz artık işte evlenme kararı vermiş oluyorsunuz. Bir kısmınız içinse aynı çatı altında yaşamaya karar verme durumunuz söz konusu partnerleri olanlar için. Ex partnerleri olanlar için canlar, bu kişiye bitti demişsiniz. <laughs> Evet, bitti demişsiniz. Ee, onu hatta bir kısmınız ritüeller yapmış olabilir, bağ kesme çalışmaları yapmış olabilir, mezara koymuşsunuz sevgili arkadaşlar. Ama bitmiş mi? Bitmemiş. Hala bu kişi sizden haber alıyor. Ya ortak tanıdıklarınız var veya sosyal medyadan bir şekilde <coughs> sizi takip etmeye çalışıyor. Ee, sizinle ilgili hayalleri var bu kişinin. Zaten e, daha önce de konuşmuş olabilirsiniz. Beraber şöyle yaparız, böyle yaparız gibisine. Sizi çok özlediğini düşün, e, sizi çok özlüyor. Sizin onu özleyip özlemediğinizi ve tamamen ona sırtınızı dönüp dönmediğinizi merak ediyor bu kişi arkadaşlar. Kadersel bir birliğimiz var diyor. Ee, çok güveniyor kendine. Yani biz tekrar bir arada olacağız diyor. Ve şeyi merak ediyor. Hayatınızda başka seçenekler var mı? Bunu merak ediyor. Ee, çok az arkadaşlar bunları düşünüyor ex partner ama ve lakin çok az, yüzde onu anca e, ayın yirmi ikisinden sonra böyle bir iletişime geçebilir. Ex'ler böyle. Evet sevgili yaylar, Ekim ayı Burç Tarot yorumunuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Kasım ayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.